Kayseri'de yapılmayanı yaptılar, otobüsü karavana çevirdiler. Adına da kuaförbüs dediler. Peki vatandaşın kuaförbüse tepkisi ne oluyor? Öğrenelim.
Uzun yol aracı olarak hizmet vermiş bir otobüsü karavana çevirip içerisinde kuaförlük hizmeti vermekteyiz. Biz 3 yıldır aşağı yukarı karavan hayatı yaşıyoruz zaten. Daha önce de karavanlarımız vardı. Onların ebatları biraz daha küçük olduğu için hem ticaretimizi hem de hayallerimizi birleştirmek amacıyla böyle bir aracı dizayn ettik eşimle beraber. Bu şekilde de hizmet veriyoruz. İlgi görüyor. İnsanlarımız merak ediyorlar, geliyorlar, beğeniyorlar. Özellikle şimdi dört duvar arasında da kalmadığımız için her hafta başka bir konumda Talas'ta müsait olan yerlerde ikamet edebiliyoruz. Bizimle YouTube kanalımız Kuaförbüs, Otobüs, Karavan, Instagram kanalımızdan Kuaförbüs Karavan yine iletişime geçebiliyorlar. Şu anda çocuğun okulundan dolayı Kayseri'deyiz ama ilerleyen günlerde ilerleyen planlarımız var. Şehirler arasında da yolculuk yapma, gezme şeyimiz var, düşüncemiz var. Şimdi karavan hayatı başlı başına toz pembe değil. Bazı zorlukları var tabii ki. İşte aracın büyüklüğü sıkıntı olabiliyor, yakıt sıkıntısı olabiliyor ama genel anlamda baktığınız zaman karavancılık güzel bir yaşam. Aracımızı 4. ayda aldık. Aşağı yukarı 4-5 aylık bir süreçte eşimle beraber salonumuzun, mevcuttaki salonumuzun önünde imal ettik diyeyim. Aracımızın ön kısmını kuaför bölümü olarak tasarladık. Burada işlemlerimizi alabiliyoruz. Buradan kapımız var bir adet. Kapımızı kapattığımız zaman gündelik alanımız var. Oturma grubumuz, gündelik yaşantımız. Burada daha sonrasında mutfak bölümümüz, en arka kısmında yatak odası, tuvalet gibi tesis ettik. Evet, tam zamanlı karavan hayatı yaşıyoruz. Ayrıca içerisinde ticaretimizi devam ettiriyoruz. Saatlerimiz bize kalmış. Sabah çok erken hizmet vermiyoruz. Kendimize ait olduğu için 10 gibi, 11 gibi müşteri randevulu şekilde müşterilerimize ulaşıyorlar. Konumumuzu soruyorlar. Konum bildiriyoruz. Onlar da gelip işlem alıyorlar. Kayserili hemşerilerimden ricam bizi takip etsinler, desteklesinler. Kayseri'de olması ayrıcalık, özellikle böyle bir projenin Kayseri'de yapılması bence bir ayrıcalık. Memleketime hizmet etmek istiyorum ben de. Desteklerlerse sevinirim.
39 yaşındayım. 25 yıldır bu sektördeyim, kuaförlük dalında. Burada kuaförbüs karavanımızda ipek kirpik işlemi yapıyorum. Kaş alımı yapıyorum. İşte fön, maşa, bu tür hizmetleri veriyorum. Karavanın farkı şöyle, dört duvar arasından çıktım. Böyle kendimi daha rahat, daha özgür hissediyorum. Bu şekilde müşterilerimize daha konforlu bir hizmet veriyorum. Kendilerini daha rahat hissediyorlar. İkramlarda bulunuyoruz, oturup sohbet edebiliyoruz. Zamanımız oluyor en azından. Tabii ki salonda böyle bir imkanım zor oluyordu. Çünkü sürekli bir müşteri sirkülasyonu ister istemez.
Oluyordu yani. Gelen müşterilerimizin tepkileri, "Aa, yani vay canına çok güzel olmuş, biz böyle bir şey beklemiyorduk" falan diyorlar. Çok da gerçekten beğeniyorlar yani. Bu da beni çok sevindiriyor tabii ki. Hiçbir farkımız yok. Fiyatlarımız aynı, güncel. Odamızda fiyatlar neyse şu anki karavanımızda da fiyatlarımız o şekilde. Müşterilerimiz aradığı zaman konumumuza gelebilir misiniz dedikleri zaman tabii ki o an bir uygunluğumuz olursa gidiyoruz, hizmet verebiliyoruz ya da bizim bulunduğumuz konuma geliyorlar. Hem iş hem kuaförlük hem de yaşam alanı. Bence hiç zorlanmıyorum. Daha güzel. Burada hemen işlemimi yaptıktan sonra hemen evime geçiyorum. Orada çayımı alıyorum. Çocuğumla ilgileniyorum. İşte gelen misafirlerim oluyor. Onlarla ilgileniyorum. Yani karavan hayatı tamamen çok güzel bir yaşam tarzı. Ben çok seviyorum. Bu projemiz Kayseri'de bir ilk. Kulis karavanlar mevcut. Yani Mersin, Antalya gibi şehirlerde mevcut ama Kayseri'de ilk. Hem yaşam alanı ve hem kuaförlük maalesef yok. Bunu da biz yaptık. Bu da bizim ayrıcalığımız.